Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle köy binası 9 hesabımızdayız. Bugün sizlere köy binası 9'da kraliçe yürüyüşü ile binici saldırısı nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Bunun hakkında biraz bilgiler vereceğim. Şimdi geçmeden önce şöyle videomuza şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz kraliçe yürüyüşü ile köy binası 9'da çok fazla saldırı tekniği yok. Kanalımda hatta şu anki bu video ikinci video olacak. Köy binası 9 ile ilgili kraliçe yürüyüşü, Valkyrie saldırısı, binici saldırısı ve tazı balon saldırısı olarak 3 tane ordu yapacağız. Bu video ile alakalı bir tane video atmıştım. İzlemeyen arkadaşlar varsa oradan izleyebilirler kanalımızdan. Şimdi ilk videomuzda kraliçe yürüyüşü yaparak Valkyrie saldırısı yapmıştık. Şimdi bu ikinci bölümde de kraliçe yürüyüşü ile binici saldırısı yapacağız. Hemen şöyle ordumu öncelikle sizlere bir göstereyim. Arkadaşlar ordumuz 5 tane şifacı, 20 tane binici aldım, 2 tane bebek ejder aldım. İşte ordunun sağa sola kaymaması adına işte 6 tane de duvar kırıcı, 2 öfke 2 şifa, kalemize de binici aldım. Şimdi öncelikle bir rakip bulalım ve ondan sonra tekrardan şöyle sizlerle bir konuşalım. Şimdi bu orduda amaç nedir, nasıl saldırılır, nereden girilmesi uygundur vesaire biraz bunlardan bahsedeceğim. Derken şöyle çok güzel bir köyde açtı. Arkadaşlar bu ordudaki amaç kraliçeyi yürüterek rakip klan kalesi ve rakip kraliçeyi almanız gerekiyor. Eğer rakip kraliçe ve klan kalesini alamazsanız kesinlikle patlama imkanınız, olasılığınız çok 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 yüksek. O yüzden bu orduyla saldırı yaparken mümkün olduğunca kraliçenin birazcık böyle köşelerde olduğu düzenlere saldırın. Kraliçenin merkezde olduğu düzenlere saldırı yaparsanız kraliçenizde yani sizin kraliçenizde saldırı esnasında sağa sola kayarsa kesinlikle patlama imkanınız çok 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 yüksek. Şimdi bakın bu düzende kraliçe biraz kenarda, klan kalesi de çıkabilecek bir pozisyonda. Hemen şöyle sağa sola bebek ejderleri bıraktım ki yani sağa sola kaymasınlar. Hemen şuradan kraliçemi yürütmeye başlıyorum. Şuradan içeriye doğru sokacağız. Kraliçemizi kırdık mı? Kırdık. Çok güzel. Şimdi şöyle birazcık bir yürüsün. Tekrardan Sizlere şöyle bir hem konuşuruz hem savaş yaparız hem sizlere yapmanız gerekenleri de anlatırım. Şimdi kraliçeyi şurada bir öfke kullanalım. Şimdi bakalım rakip kraliçeyi aldık. Kraliçemiz de inşallah satmaz. Yani bu saldırıda kraliçe satarsa kesinlikle patlarsınız. Yani rakip kraliçeyi ve klan kalesini alamazsanız patlama imkanınız çok çok yüksek. Sizlere göstermiş olduğum ilk videoda Valkyrie saldırısında sadece klan kalesini almanız yeterliydi. İzlemeyen arkadaşlar da kanalımızda mevcut, dediğim gibi oradan izleyebilirler. Şimdi bu saldırıda ise hem kraliçeyi alacağız hem klan kalesini alacağız. O yüzden bu saldırı birazcık daha böyle riskli bir saldırı. Şimdi klan kalesi boşmuş zaten. Dolu olsa da dedi fark etmeyecek. Zehir büyümüz vardı. Aşağıdan şöyle kralı da bıraktım. Şöyle şuradan binicileri de atıyorum. Bakın orada bir dev bomba çıktı. Buraya mecburen şifa büyüsünü kullanacağız. Kalemizdeki binicileri de buradan bıraktım. Şöyle ilerlesin yavaş yavaş. Şurada aşağıya bir tane daha mecburen kullanacağız. Büyücü kulesi var. Bakın şurada %99 dev bomba çıkar demiştim. Çıkmadı. Hayret. Yani ben şahsen %99 orada bir dev bombaya yakalanırız demiştim ama çıkmadı. Buzu da şurada kullanalım. Şu büyücü kulesi baya bir felaket vuruyor. Şimdi şöyle şunları da şuradan bırakalım. Süremiz de bayağı bir az kalmış. Şöyle özelliğini de bastım kraliçenin çünkü pek fazla bir şeye de gerek kalmadı. Yani bekletmenin de bir anlamı yoktu o anda. Şöyle 10 saniye falan kaldı. Fulleriz ya, rahat bir şekilde fulleriz. Şimdi bir fullleyelim. Ondan sonra da şöyle tekrardan konuşalım arkadaşlar. Hemen şöyle köyümüze dönelim. Hatta ben şöyle orduyu basayım. Zehir büyüsünü bakın kullanmadığım için sıkıntı yaşadım. Yani bunu unutursak klan savaşlarında falan felaket olur. Şimdi ordumu tekrar bastım. İsteğimi de şöyle atayım. Hatta şöyle hızlandırmamı da yapayım ki birkaç tane saldırı yapalım ve sizlerle de konuşalım. Şimdi hemen şöyle bir tekrar demek istiyorum ve tekrar üzerinden biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle Rakip, bu ordu için konuşuyorum. Yani kraliçe yürüyüşü yaparak binici saldırısı yapmak istiyorsanız kesinlikle rakip kraliçeyi ve klan kalesini almanız lazım. Bu en önemli hususlardan bir tanesi. Diğer bir husus, riske atmamanız açısından rakibin kraliçesi eğer böyle alamayacağınız bir mesafede ise, yani nasıl diyeyim size, böyle çok merkezdedir, tamam mı? Çok fazla merkezdedir. Kraliçeniz işte yürür yürür ama merkeze kadar böyle fazla giremez. O yüzden o tip düzenlere de kesinlikle saldırmayın kraliçe yürüyüşü yaparak. Ama şu anki gördüğünüz gibi bakın kraliçe kenarda rahat bir şekilde alabileceğimiz bir pozisyonda. Klan kalesi de aynı şekilde rahat bir şekilde çıkacak. Kraliçeyi içeri sokabilirsek çıkacak. Kaydırmadık. İki tane bebek ejderi de o yüzden aldım. Hani sağa sola kaymaması için temizlik açısından almıştım. Kraliçeyi de kaydırmadık. Güzel bir şekilde içeriye girdik. Şimdi şuna da dikkat edin bu saldırı için. Kesinlikle süreye çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü kraliçe yürüyüşü yaparak maalesef süreden kaynaklı büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şu ordu için büyü kısmı ile ilgili de şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela aranızda belki aklına gelenler mutlaka olur. Şimdi kraliçe dedim yani çok merkezde olur. Kraliçeyi içeriye kadar, kendi kraliçenizi içeriye kadar sokamazsınız. İşte bunun yerine işte zıplatma büyüsü alsak nasıl olur gibisine aklınıza bir düşünce gelirse arkadaşlar o zaman da şu şekilde bir sıkıntı yaşarsınız. Büyü kısmında bir tane zıplatma büyüsü alırsanız, işte diyelim ki bir tane de öfke büyüsü alır ve iki tane şifa kullanırsanız bir tane öfke büyüsü ile kraliçeyi maalesef yürütemezsiniz. Klan kalesi çıktıktan sonra ve savunmalar vurmaya başladıktan sonra zaten bir tane öfkeyi mecburen kullanacaksınız. Bunun dışında rakip kraliçe ile çarpışırken mecburen bir öfke daha kullanmanız lazım. Ölmemesi adına bir yandan da çünkü savunmalar kraliçenize vuracak. Bundan dolayı kesinlikle iki tane öfke kullanmanız lazım. Şifayı eksiltirseniz ne olur? Bu defa şifayı eksiltirseniz şifa az kalacak. Yani mesela bakın ilk saldırımızda şuradan şöyle binicileri bıraktık. Şurada bir dev bomba çıktı. Şurada. Direkt ilk şifayı biz burada kullandık mecburen. Hadi orada kullanmasak biraz daha buralarda kullandığımızı, şurada yayın orada kullandığımızı farz edelim. Bizi bu şifa nereye kadar idare eder? Gelir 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 buralarda patlarız artık. Çünkü Tesla, Büyücü Kulesi, işte Barbar Kral derken buralarda patlarız. O yüzden mecburen iki şifa iki öfke kullanmanız kesinlikle tavsiye ederim, öneririm. Büyü kısmına da kalenizi artık siz bilirsiniz. Ben buz büyüsü almayı tercih ettim. Genel ordumuz bu şekilde. Bu orduda dediğim gibi saldırı yaparken daldığınız düzenler gerçekten önemli. Kraliçenizin kaymayacağı ve rakip kraliçenin ve klan kalesinin rahat bir şekilde alabileceğiniz bir tipte düzenler lazım. Diğer türlü sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hemen şöyle kalemizde dolmuşken sizlerle beraber ikinci saldırımızı yapalım. Şöyle hızlı bir şekilde rakibimizi de bulursa mükemmel olacak ama bakalım. Yani kupamız da düşük değil ama böyle 1800-1900 kupalardayız. Şöyle seri bir şekilde bulursa yani arkadaşlar elimden geldiğince böyle full köylere saldırmaya çalışıyorum. Yani hem duvar olsun hem savunma olsun, elimden geldiğince sizlere full köylerde orduyu gösteriyorum. Yani full köylerde gösteriyorum ki karşınıza klan savaşında mutlaka, yani her klan savaşında mutlaka çıkardır. Mesela şu şekilde köy çıkardır. Adamın savunmalar bakın işte bir seviye düşüktür falan. Tereddütte kalırsınız. Biraz önceki düzenin aynısı bu arada. Kraliçeniz hatta birazcık böyle düşüktür. 20 seviye falandır. Aynı şekilde kralınız ya girsem alabilir miyim gibi düşünürsünüz. Rahat alırsınız arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi beni eğer bu videoyu izlediyseniz full köylere saldırıyorum. Rahat bir şekilde fullüyorum. Hadi diyelim ki sizin kralınız ve kraliçeniz işte 20 seviye böyle 5-10 seviye düşük. Karşınıza işte böyle full'den bir tık aşağı bir köy çıktı. Saldırın. Kesinlikle fulllersiniz. Dediğim gibi tek dikkat etmeniz gereken rakip klan kalesi ve kraliçeyi alabilmeniz. Evet bakın şu an yine full bir köy açtı. Hemen şöyle bir de kontrol edeyim. Savunma olarak ve duvar olarak kendisi full. Şimdi bakın kraliçesi burada, klan kalesi burada. Şimdi nereden girersek hem klan kalesini hem kraliçeyi alabiliriz. Şuradan ordu kamplarının oradan sokabilirsem eğer kraliçemi çok güzel bir şekilde oraya girer. Bebek ejderi biraz felaket bıraktım. Şuraya bırakmak istemiştim ama kötü bıraktım. İnşallah şunu da alır. Evet. Alacak sanırım. Aynen. Hemen şuradan da şöyle kraliçemi bıraktım. Şöyle şifacıları da bırakalım. Duvar kırıcıyla şurayı kırmanın bir anlamı yok. Orayı kırarsak kraliçenin satma ihtimali de yüksek. Bu yüzden kraliçenin ben düz gitmesini istiyorum ve bu tarafa doğru bakın. Dümdüz bir şekilde gelecek. Şimdi öfke kullandım çünkü rakip kraliçe ile kapışacak. Bir yandan da savunma vuracak, sıkıntı yaşamasın. Klan kalesi de sanırım boş. Evet. Hemen şuraya kralımızı bırakalım. Oradan o bir yavaş yavaş bir ilerlese şu üst kısımdan da sıkıntı yok. Kralın çok bir yani önemi yok temizlik için. Hemen şöyle şurada son öfkemi de atayım. Bakın kraliçe şu an çok felaket savunmaya yakalandı.
Kalemi birazcık bekleteceğim. Kalemde de binici var zaten ama şöyle. Şurada şöyle kullanalım. Kaleyi de şuradan atalım. Kalemizdeki biniciler full seviye olduğu için böyle kolay kolay ölmeyecektir. O yüzden diğer binicilerle beraber bırakmadım. Yani biraz nasıl diyeyim, temizlik gibi diğer kenardan bıraktım. Şimdi elimizde buz büyüsü var, zehir büyüsü var. Bunları yani kullanmanın bir anlamı yok şu anlık. Kullanmıyorum da. Şöyle kralın gücünü de basalım. Yani şöyle söyleyeyim. Zehir büyüsünün kalesi dolu çıksaydı orada kullanacaktım. Hatta belki buz büyüsünü bile kalede kullanabilirdim. Şöyle çok rahat bir şekilde fullledik. O iki binici de oraya gitmiş. Tamam. Şimdi şu zehirleri şeyleri bırakalım. Sık, hatta kalemiz dursun. Büyü kısmında sıkıntı yaşamayalım. Tekrar bastığımız zaman. Bakın çok kolay bir şekilde fullledik. Yine. Sizlerin de rahat bir şekilde fullleyeceğine inanıyorum. Sadece birazcık böyle dikkat edeceksiniz. Kraliçeyi yürütürken sağa sola eğer kayarsa, yani ne yaparsanız yapın kaydıktan sonra fullleme olasılığınız gerçekten çok düşük arkadaşlar. Şimdi tekrar 3. saldırımız için aynı orduyu yine bastım. Hatta 4 tane saldırı yapalım bu videoda. Hem de şöyle güzelce bir görmüş olun. Sizler de deneyin. Şimdi 6 dakika kaleme süre var. Şöyle kalem dolunca arkadaşlar tekrardan ben buradayım. Evet arkadaşlar, 3. saldırımız için hazırız. Hemen şöyle hiç uzatmadan 3. saldırımız için bir rakip bulalım. Ondan sonra tekrar şöyle sizlerle bir saldırı yapalım. Sonra son bir saldırı daha yapalım. Yani 4 tane saldırı yapmış olalım ve bitirelim. Yani umarım ki anlamışsınızdır. Yani bence anladığınızı umut ediyorum. Çünkü yani sizlere anlatabileceğim, yani gösterebileceğim her şeyi anlattım ve gösterdim. Yani bu orduda başka bir yapabileceğiniz bir şey yok. Yani dediğim gibi yani klan kalesi ve kraliçe. Bunu almanız gerekiyor. Şimdi her düzene göre de saldırı bölgesi, işte saldırı şekli, oradaki böyle küçük değişiklikler değişir. Yani o yüzden ben şu an ganimet araması yaparken sizlere bu orduyu göstermek istiyorum. Klan savaşlarında tabii ki bu orduyla savaşlar olacak. Sizlere de göstereceğim ama şu an klan savaşı liglerinden dolayı klan savaşlarına maalesef giremiyoruz.
Ve ligimizde şu an yan klandayız biz. Yani işte hero basınca, ondan sonra işte ne bileyim yeni köy binası yükseltmesi yapınca böyle yan klanımıza giriyoruz. Orada savaşlar başlatıyoruz. Yani savaşlara çok önem vermiyoruz bu klanda. Bu klanda da şu an ligimiz düşük. Hani liglerde göstermek istesem yani ligimiz çok düşük. Çok basit rakipler geliyor. O yüzden sizlere canlı canlı gösteremiyorum. Biraz önceki köye de neden dalmadın derseniz kraliçesi yatıyordu. Yani yanlış görmediysem kral ve kraliçesi yatıyordu. Yoktu, ayakta göremedim. O yüzden saldırmadım. Hemen şöyle full bir köy bulsun. Saldıralım. Sizlere bu arada hani göstermiş olduğum orduları kanalı zaten böyle takip eden arkadaşlar mutlaka fark etmişlerdir. Sizlere şu ana kadar gösterdiğim tüm orduları klan savaşlarında da canlı canlı olsun, normal klan savaşı tekrarları olsun gösterdim. Ben kendim de kullandım, kullanıyorum da arkadaşlar. Zaten hani kullanmadığımız bir ordu olsa veyahut böyle saçma sapan bir şey olsa sizlere göstermeyiz. Şu an sizlerle bu savaşları canlı canlı yapıyorum zaten. Full köyler arıyorum. Full köyler bulup öyle saldırıyorum. Böyle yani durup da şu köye mesela düşük bir köye saldırmıyorum. Yani ordunun amacı sizlere güçlü bir ordu, iş yapabilecek, iş yapabilecek değil, iş yapan bir ordu. Bunları full köylerde gösterip sizlerin de kullanmasını istiyorum. Ama çok aradın ya. Hadi bul artık. Bakın bu kraliçesi ayaktaymış ya. Yayın bir tanesi 2 seviye. Yani saldırsak mı saldırmasak mı, saldırmayacağım. Kraliçesi de 12 seviye. Düşük bir köy. Böyle seri seri açıversem hemen full köyler. Hem video çok uzun olmaz. Hem daha da böyle nasıl diyeyim, işte arda arda 4 tane savaş yapınca böyle birazcık daha bir şey olur insan ama bilmiyorum. Şimdi buraya girsem mi girmesem mi ona bakıyorum ama 2 tane hatta 3 tane savunması yapımda. Kralı yapımda. Yani buraya da girmeyeceğim. Bir tanesi hatta düşük savunmasının. O yüzden oraya da girmedim. Şöyle full bir köy arıyorum. İnşallah bugün bulur diyelim. Allah Allah, hep böyle zayıf, sıkıntılı köyler açıyor.
Ya kupamız da düşük değil. İlk başlarda seri bir şekilde rakip de buldu. Ama şu an nedense hep ölü köy falan açıyor. Şöyle bir köye tekrar dön diyelim ve tekrar bir savaş diyelim. Bazen etkisi oluyor çünkü. İnşallah şu an hemen bir etkisi olur. Burası da düşük. Hem duvar düşük hem savunması düşük. Allah Allah. Ya sen de hep sürekli arkadaş, bu ne ya? Şöyle bir açı ver hemen. Biz de saldıralım. Biz de kurtulalım. Sen de kurtul. Yani kaç dakikadır arıyoruz bilmiyorum. Bayağı 3 dakika 4 dakika oldu herhalde. Ya videoyu da kesmiyorum bilerek. Çünkü kesince şöyle bir şey olabiliyor. Yani patlamışsın. Mesela örnek veriyorum abi, bir savaşta patlamışsın, orayı kesmişsin. Hemen bize devamını gösteriyormuşsun gibi algılar meydana geliyor. Bu yüzden şöyle bir kesmek istemiyorum ama tabii de böyle çok uzun arayacak olursa mecburen keseriz. Ya neden bulamıyorsun ya? Bir de intikamlara bakacağım. Şöyle bir de intikamlara bakmak istiyorum ya. Ben intikamlarda genellikle çıkıyor ama 14 14, şuna bir bakalım. Şurada bir 18 var. Şuna bakalım. Şimdi köy binası onuna geçmişsin. Tamam. İki tane şurada yay var. Şu üçüncüyü açmışsın. Bir seviye. Tamam. Çok önem arz etmiyor bizim için. Buraya saldıralım arkadaşlar. Savunma bakımından full geçmiş adam, yani eleman. Şimdi kraliçe ve klan kalesini alacağız. Bu yüzden uygun nereden girebiliriz? Şuradan çapraz girmek istesem girer mi? Yani kraliçeyi almak için şuraya girsek yeter. O yüzden şuraya bir bebek bırakacağım. Şuraya bir bebek bırakacağım. Şuradan okçu kulesini oradan bu şekilde çapraz şekilde sokmaya çalışacağım kraliçemi. Şurada şöyle şifacıları da bırakalım. Şöyle balonu da bıraktık. Yani klan kalesi şu duvarı kırarsak, kraliçe de şuraya girerse klan kalesi zaten çıkacak. Şuradaki kraliçe de o da bizim kraliçeye kilitlenecek. Yani orayı alırız diye düşünüyorum.
Şimdi duvarı kırdık. Kraliçe de büyük ihtimalle girer oradan. Bakalım klan kalesi dolu mu? Evet, klan kalesi dolu. Adam da binici atmış. Çok saçma bir şekilde. Şimdi klan kalesini aldık. Binici falan varmış. Kraliçesini de aldık. Hemen şöyle süre açısından sıkıntı yememek için, sıkıntı olmaması için şöyle saldırı yaptım. Şurada büyücü kulesi yaylar derken ben şuraya bir şifa atayım ya. Orada bomba kulesi de çıktı. Mükemmel. Kalemi de şuradan bırakacağım. Şuraya bir şifa daha kullanacağım. Şu iki tane binici. Tamam, onlar yakalandı. Güzel. Ya kral sen bir dur Allah aşkına, ne yapıyorsun ya? Anasını ağlattın ordunun. Tamam, dev bomba çıktı. Felaket patladık ya. Vallahi felaket patladık. Çok basit bir düzen de aslında. Kraliçemiz de güzel girdi ama şuradan çıkan dev bomba, şuradan çıkan dev bomba yani baya bir sıkıntı yarattı bize. Yani bir tane daha öfke var ama tabi düzeni görsek düzene göre 3 şifa yapardık ama düzeni göremediğimiz için maalesef şu an böyle stabil 2 şifa 2 öfke kullandık. Şuradaki dev bomba çıkmamış olsa burayı aldıydık. Üçlerdik ama maalesef oradaki dev bomba bitirdi bizi. Şansımız yokmuş ya. O aslında hani köy binası 9, şurada bir tane yay falan açmış ama bu da çok bir önemi yoktu. Fullleyemedik. Fullenebilir miydi? Bence fullenirdi. Kendi hatamız oldu. Olsun. Hemen şöyle tekrardan hemen aynı orduyu bastım. 2 dakika 20 saniyede Klan Kalesi istek sürem var. Bunu da beklemeyeceğim. Hemen şöyle isteğimi atacağım. Arkadaşlarım da zaten aktif. Kalemi doldururlar. Ondan sonra son saldırımız için de aramaya geçeriz. Hatta aramaya geçmeden önce ben şöyle bir savunmadan kalem doluncaya kadar şöyle bir intikamlara bakmak istiyorum. Şurada bir tazı balon saldırısı yapmış. Şu kraliçe 13 seviye. Şurada bir de şuna bakalım. Kraliçesi 31, 25. Şu köy binası 9 olabilir mi? Kalkanı var. Bir de şuna bakalım.
Evet, bakalım nasıl bir köy. 10 köy binası 10. Sıkıntılı. Hemen şöyle geçelim. Şimdi ona baktık. Şu 20 seviye şurada kraliçe var. Bir de buna bakalım. Tamam. Yaylar tamam. Savunması tamam. Havanı yapımdaymış. Havanın çok bir önemi yok. Düzeni de böyle birazcık şey anti tipinde. Valla orduya da hiç dikkat etmedim. Kalemin de olduğunu gördüm ama orduya dikkat etmedim. İnşallah bir eksik yoktur. Şöyle 5 şifacı, 2 bebek, 20 tane binici, duvar kırıcı. Tamam ya, orada da bir eksik yok. Hemen böyle buraya da saldıralım. Şimdi kraliçemin kaymaması adına şöyle bir bebeklere bırakalım. Şuradan kraliçeyi bırakalım. Balonu bırakamadım. Şöyle balonu bırakalım. Şurayı bir kontrol edelim. Tamam. Şöyle duvarı kırdık. Çok güzel. Ben klan kalesine bakmadım ya. Tüh. Tersteymişim. Allah'tan çıkabilecek bir tarafta. Şuraya iki tane binici atalım. Zaten doluysa çıkar. Evet, o da boşmuş. Sıkıntı yok. Rakip kraliçeyi al. Ondan sonra şuraya yürü. Biz de yukarıdan veyahut aşağıdan bir saldırı yapalım. Hemen şöyle diğer öfkeyi de kullandım. Nereden saldıralım? Hadi şuradan saldıralım ya. Kralı şuraya bıraktım. Şöyle şuradan saldırıya başlayalım. Şu binicileri de şuraya bırakacağım. Hemen orada bir dev bomba çıktı. Yani dev bomba felaket sıkıntılı. Hele bir de büyücü varsa yakınlarda. Evet, çok güzel. Şu anlık bir sıkıntı göremiyorum. %99'da fullleyeceğiz zaten. Diğer şifayı da kullanacağım şurada. Aslında kullanmasam olurdu ama olsun. Sıkıntı yok. Bunun dışında şu kraliçenin özelliğini de basalım. Oradan yay bir insin. Tamam, siz de oraya gidin. Şunları da bırakalım şuraya. Benim hatta buz büyüm ama evet varmış. Kullanmamışız. Tamam, sıkıntı yok. Şunu da şuraya bıraktım. Zehir de atalım şöyle gitsin. Elimizde kalmasın. Şöyle mükemmel bir üçlük attık. Yani biraz önce üçüncü saldırımıza fullleyemedik ama açıkçası neden oldu? İşte ilk başta çıkan bir dev bomba sıkıntı yarattı. Sonradan çıkan bir dev bomba felaket oturduk yani tuzaklara, nasıl diyeyim size, tam tuzaklara böyle lap diye oturduk. Hani bir seviye bir yayı vardı ama çok bir önemi yoktu ama bilmiyorum ne kadar hasar verdi, ne kadar iş yaptı orada köşede. Açıkçası onu da bilmiyorum.
Ama birbirinden güzel 3 tane üçlüğümüz oldu. Şöyle. Şu cadı saldırısıymış. Şöyle evet. 2 tane şurada, bir tane 3 tane şurada bir sıkıntı yaşadık ama olsun. Olabilir yani. Bunlar olamayacak şeyler değil. Kraliçeniz satar, patlarsınız. Tuzakların hepsine yakalanır, patlarsınız. Bunlar olabilecek şey. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Hani anlatmak istediğim olayı sizlerle canlı canlı 4 tane de savaş yaptım. Elimden geldiğince de böyle anlaşılır bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım, anlattım. Yani anlamadığınız bir yer, bir konu vesaire bir şey olursa yorumlar kısmına belirtin. Ben tekrardan ona göre ayarlamaları yaparım. Gerekirse tekrardan bir video çekerim. Ona göre ayarlarım. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.